You could touch your name across my shoulder. Being it, act like I'm Texas. Wanna make them eyes little lower. Getting mile high if you want it, you can have it.
Merhaba arkadaşlar, yeni Clash of Clans videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere lig savaşında yapmış olduğum binici madenci e, artı klan kalesine de Zeppelin ve süper büyücü alarak saldırmış olduğum bir saldırı var. Onları size göstereceğim. Hem ikinci, üçüncü günde full, fullledim ben rakipleri. Artı bir de günlük rutin yapmış olduğum, yine bu saldırıyı çekmek için size e, yapmış olduğum saldırılar var. Onları çekeceğim. Diğer günde büyük olasılıkla yine ejder balon saldırısı gelir. Bu da şimdiden hazırlığını yapıyorum. on tane ejder, e, on bir tane balon var. Klan kalesine bunda normal Zeppelin artı yet alıyorum. Öyle bir saldırı yapmış olacağım ama bu da büyük ihtimalle bu videodan sonra size gelmiş olur. Ejder yarasa saldırısı. İlk öncelikle binici madenci saldırımıza geçelim. dört numaraydım. Rakibin dört numarasına saldırdım. Bugün de şöyle bir köye gelelim. Yani biraz köyü analiz ettiğimiz zaman şuraya yollamayı düşündüm Zeppelin'i. Aslında biraz Zeppelin'e odaklandım. Dedim ki buraya gitmesi al, eğer alamazsa bir şey sıkıntı yaşarım. Ondan sonra şuradaki açıklığı gördüm. Eğer dedim ordumu şu kısma yollayabilirim Zeppelin'i. Eğer almazsa birinci aşamada tam da Zeppelin'e entegre etmek istemedim aslında. İkinci planı düşünmem gerekiyordu. Hiç yoksa iki kısımda da bir ve ikinci kısımda da patlarsa büyük olasılıkla dedim ki şöyle düşündüm. Bir bakalım şu kısımdan okçumu her halükarda meleklerimle beraber yollarım. Burayı temizlerim. Şuradan bir tane dedim yetim şeye mi atarım? Pekka mı atarım? Burayı temizler. Duvar kırıcıyla beraber şuradaki okçu kraliçeyi alırım diye düşündüm. Artı tabi burayı ilk önce burada kenarda olduğu için de klan kalesinde her halükarda çıkartacağım. Bu kötü olarak düşündüğüm senaryo. Çünkü eğer iki kısımda alamazsam şuradan biraz problem yaşardım açıkçası. Hem yetilerim yollarım. Çünkü çok fazla hasar vururlardı buradaki kaya saçarlar. Artı bir tane dondurmam var. Fazla da dondurmam olmadığım için Zeppelin'le beraber büyülerimi de çok basit şekilde harcayacağım için e, geriye alternatif iki yıldız üzerine ya da zor şekilde üçlemeye kalıyor. Haliyle bunu çıkardıktan sonra dedim bu kısımda hallederim. Binici madencilerini de yine bu kısımdan yollayarak yani belediye binasını en azından düşürtmüş oluruz dedim. Koruyucu bir şeyle kraliyet şampiyonumu da hatta binici madenci bile düşüremezse en sona onu saklarım. Hiç yoktan iki yıldız alırım diye düşündüm. Ama tabii bu kötü bir senaryoydu. İyi senaryoda bu kısmı aldıktan sonra yine şu kısımları temizleyip yine aynı şekilde sol ya da sağdan koruyucu şeyimi, kral, okçu kraliçemi yollama vardı. Çünkü bir tane ya buradaki okçu kraliçeyi ya da buradaki kraliyet şampiyonu çıkır, çıkartmam lazım aradan.
Yani Zeppelin bu kısmı aldığı zaman alt kısmı otomatikmen ele, egale alıyor. Binici ve madenciye giriş kısmı hazır şekilde sunulmuş oluyor. Bir bakalım. Şimdi alt kısmı denedim ve öfkemi atıyorum. Hemen patlatacağım orada. Görünmezliğimi atar atmaz patlattım. Bir tane daha hemen yolladım. Şuradaki kaya saçarlardan bir tanesini düşürdü. Diğerini de düşürecek. Yani düşürdü ya, bir yandan da seviniyorum yani kör oldu diye o kısımla. Ya böylelikle düşünmüş olduğum şeyi uygulamaya geçirdim. Yani bir nebze olsun. Ve orada ikinci hemen düşündüğüm şeyi yapıyorum. Klan kalesindekileri çıkardım. Bir binici bir madenci attım. Garanti olsun diye. Çünkü süper minyonlar biliyorsunuz cins. Sonra kalsın istemiyorum. E, haliyle de onlar gelene kadar da biraz kenara çekiyorum. Alt kısmı Pekka ile şey yaptım. Temizliyorum. Okçu kraliçemi yollayarak onu biraz orada yem etmiş gibi bir şey oldum da şunları da almam lazımdı. Onu düşünerek iyi aslında biraz da şey yaptım. İşte son vuruşlarını, şu vuruşlarını okçu kraliçemi <laughs> vurup da rahatsız etsin istemedim. Orada kenarda güzel şekilde harcıyorum. Son iki tane kaldı. Uzaktan da çok vuramadıkları için okçu kraliçemi fazla şey yapamayacaklar ama meleğime dönecek orada. Ve okçu farkındaysanız ben buranın almış olduğu rahatlıkla beraber bir tane duvar kırıcı attım. Buraya kadar girdi. İkincisini atacağım. Şu kısmı da şey yapacağım. Yaptıktan sonra burada herhangi bir temizlik yapmış oldum. Yani bitirdim. Farkındaysanız da okçu şeyle binici madencime giriş yerler belli olmuş oldu. Hemen sağa sola kaymıyor. Alt kısma barbarımı yolladım. Barbar bir yandan orayı temizliyor. O da rahat çünkü cehennem kulesi ya da taktik avcı uçağı kalmadığı için binici madencimi bu kısımdan yolladım. Okçuyu da içine alacağım. Okçuyu da koruyacağım. Harcatmamaya çalışacağım ama okçu kendisine ayrı bir mevki seçmiş oldu ve binici madencilerim rahat şekilde orada ilerliyor iş şekilde. Ee, bir tane şifamı attım. Belediye binasından hasar vurmasınlar diye. Bomba çıktı ve okçu kraliçemin hayatı oraya kadardı. Koruyucumun özelliğine bastım. Biraz böyle erken bastığım için de belediyeden hasar yedi. Fazla odaklanmamışlardı. Hiç problem değil. İkinci şifamı şu kısma yollayarak da orada biraz canlarını muhafaza etmiş oldum. Yan dal kavuklarımı şu kısma yollayarak e, orduyu yani köyü savunmasını düşürmüş oldum ve kraliyet şampiyonumun da özelliği duruyor. Kalan savunmaları rahat şekilde alarak Klan Ligi üçüncü gününde böyle fulllemiş oldum. Zaten Klan Ligi ikinci günde de bu orduyla fulllemeyi başardım. Şimdi normal rutin yapmış olduğum saldırıyı göstereceğim. Farkındaysanız on dört tane binici, on dört tane madenci, bir tane yeti aldım kenar temizlemek için. iki tane büyücü şeyim var. Kaleme de Zeppelin artı dört tane süper büyücü aldım. Kendi büyüm üçüncü seviye. iki tane de klan kalesini aldım. Böylelikle Klan Ligi savaşının üçüncü günü. Normal günde yapmış olduğum şöyle bir cins bir köy var. Ee, buraya da yine denk geldi. beş bin kupa üstünde değişik böyle savunmalar görebiliyorsunuz. Adamlar her gün değiştiriyor. Bunu çok düşündüm bayağı bir.
Acaba ne yapsam ne yapsam diye de farkındaysanız burada belediye de kenarda. Şu kısımdan sok hani düşündüm bir yandan. İlk önce kenar temizlemelerini yapıyorum çünkü hızlı davranmam lazım. Bir yandan süre değişiyor. Yani köyü iyi temizlemem gerekiyordu burada. Farkındaysanız kenar kısımları e, biraz caydırıcı etki gösteriyor. Yani ordu kaysın kenara diye. Asıl önemli nokta şu kısımda bitiyor ve bu kısımda. Hadi bir kısmı şu kısmı hallederiz de şurayı aradan en azından çıkartmamız gerekiyor. Biraz üst kısmından tırstığım için, şu kısımdan tırstığım için şurada Zeppelin'le beraber orayı biraz dedim ki aradan çıkartayım, yani şurayı bir temizleyeyim. Kaya saçarlardan bir tanesini. Hiç yoktan okçu kraliçem rahat etsin. Yani belediye binasını alamadım ama şu kısımda e, okçu kraliçesinden bir tanesini indirmiş oldum. Hiç bu saldırıda morali bozmak yok. Çünkü neden? Hem klan kalesini çıkarmış oldum, hem okçu kraliçesinin bir tane kaya saçını aldım. Yani okçum buradan rahat şekilde yürür açıkçası. Ee, üst kısma çekiyorum hem orduyu. Biraz da köyü temizliyorum ki yani belli bir taslağa çıksın meydana. Çünkü binici madencilerime e, bir yol olsun. E, eğer yol olmazsa, dağılırsa problem yaşayacağım. Bir köy olacak. Ondan Pekkam'la da e, Barbar Kralımı bu kısımdan temizledim. Kendi kendine hemen köyün biraz iskeletini çıkarmış olduk. İlk yerlerinden iki tanesi, üç tanesi hatta krali şeyime, Barbar Kralıma odaklanır odaklanmaz binici madencilerimi yolladım. Kenar kısımlarda buna yollanmıştı. Okçu kraliçemin hemen yönünü hemen belli etmiş oldum biraz. Aşağı gitmesini istiyorum. Burada cehennemlere falan takılmasın. O kendi yolunu, kenar temizliğini yapmış olsun. E, artı ilk, ilk, ilk şifamı burada kullanmış oldum çoklu şey olduğu için. Bir bakalım, kenara kısmına kullanmayacağım. Biraz geç kullanacağım. Çünkü bayağı bir klan kalesine, şey belediye binasına mesafe olduğu için de erkenden hepsini tüketmek istemiyorum. Son anda kraliyet şampiyonu oraya aldı. Biraz nefes aldırdı. Farkındaysanız okçu kraliçenin şu yani mevkiye kadar gelmiş oldu. Köyü kenarlarını iyi temizledik başta. Ordumu da iyi yönlendirdim. Belediye binası okçuma vurur vurmaz özelliği de olduğu için biraz rahatım. Haliyle canım da azdı. Almış oldum. Üst kısımdan binici madencilerim, alt kısımdan okçu kraliçem birleşerek bu köyü temizlemiş oldular. Böylelikle bu köyün de üstesinden geldim işte. İçinde mutlu oldum açıkçası. Bir saldırım da bu şekildeydi. Diğer saldırılara da geçerek size göstermeye çalıştım. Köyleri, duvarlara fazla takılmadım. Karadan girmedim. Binici madenci ve görünmezlik büyüsünü kullanıyorum. Yine Zeppelin'i belediye binası biraz yakın olduğu için şu kısımda patlatacağım. Öncelikle o kısmı çıkarmaya çalışıyorum. Çok etkili olmasa da fazla yani sıkıntı yapmayın. E mesela burayı alamasam bile şöyle kenarda kullanıyorum ya. Herhangi bir problem yapmayın. Çünkü bu saldırıda farkındaysanız bak kaçacak, kaçacak, kaçtı. Bu saldırıda birden fazla saldırı etkisi olduğu için binici madencide E, köyü her şekilde alabilirsiniz. Sadece şuraları temizlemem bile benim için yaradı. Şu an dezavantajlı görünüyorum ama bunu avantaja çevirmem lazım. Artı bununla beraber normal yapmış olduğum günlük saldırılarda şey var. E, ejder yarasası var. Ejder yarasa saldırısı var. Onu göstereceğim. Tabi binici madenci yapmış olduğum saldırılar da var. Eşit ikişer ikişer size göstermeye çalışacağım. Öncelikle hem klan kalesi çıktı. Kenarda temizlemek istedim. Temizledim. Şuradaki kraliyet şampiyonu temizleyip iç kısma kat edeceğim. Çünkü burada Zeppelin'le yapamadığımı şeyle beraber okçu kraliçeyle beraber o kısmı çıkarmaya çalışacağım. Bir bakın şu erkenden döndü ama bir tane vurdu. İşime yaradı. Sağ kısmı e, direkt barbar kralla ve artı şeyle temizliyorum. Pekka ile temizliyorum. Bu kısmı da e, Zeppelin'in yarım bıraktığı işi tamamlayıp okçu kraliçe ile temizliyorum. Ve farkındaysanız köyün iki tarafı da temizlendi. Tek bir yer kaldı. Tek bir yer kalır kalmaz okçu kraliçemin orada belediye binasını aldığını gördüğüm vakit buradan binici madenlerimi saldım. Ve koru, bombalar çıkar çıkmaz kaya saçar artı burada bomba kulesi de vardı. Çünkü birden fazla hasar vuracaklarını bildiğim için direkt koruyucunun özelliğini erkenden bastım. İçeriye kadar girmiş oldu. Okçu kraliçemi öldürmedim burada. Bu önemli. Ondan öfke, şeyim de biraz sona madenci binicin kalsın diye erkenden diğer şifamı kullanmış oldum. Bir bakalım oradan çıkacaklar. Kenar kısımlarını kraliyet şampiyonu temizliyor. Orada hiçbir şey kalmadı. E, bunlar defansları fazla olduğu için biraz sona kalacaktır orada. Sağ olsun bir dal kavuk attık. Bütün şeyleri de çıkardı. Bir bakalım sona kaldı kraliyet şampiyonum ama görevini yaptı son noktasını. Şimdi kalan madencilerimle beraber bu köyü üçlemiş olacağım. Ya bu an köyde de savaşmış olmam biraz şey ara köylerde geçmiyorum hani fazla şey yapmadığım için. Onlar da şampiyon bire çıkmaya çalışıyorlar. Biraz işleri de zor çünkü kadroyu çok değiştirdikleri için alt klanda da çok değiştiriyorlar. Bayağı işleri zorlaşıyorlar çünkü biz ana kadrodan dört kişi oluyor. Diğer gelenler e, maçları sattıkları için ya da savaşamadıkları için. Bu da normal bana gelen köylerden bir tanesi ama basit köy. Bunu hiç göstermeye gerek yok. Bundan çıkayım çünkü bunda kaya saçar, kaya saçarları yok. Aynen. Hiç denemeye gerek yok. Şöyle baktım yine binicim madencime böyle bir köy geldi. Artı zeplinimi kullanacağım yer belli çünkü birden fazla X y'leri var. Burada asıl amacım şuradaki belediye binayı düşürürsem iyi. Bak görünmezlik büyüsünü attım. Ardından ikinci direkt şeyi yolladım. Belediye binasını indirdiler. Bir tane iki tane de X y'yi düşürsem şuradan iyi olacak ama tabi buradaki kaya saçarlar erkenden olduğu için e, orada büyücülerimi öldürdü. Köyün kenar kısımları çok fazla temizlenecek şey var.
E, haliyle burayı açabilirim okçu kraliçemle. Üst kısımdan girebilirim. Yani köye baktığımız zaman ya da e, alt kısım zaten hallettim, yani temizledim bakış açısıyla da şuradaki cehennem kulesini düşürmüş olabilirim. Haliyle burayı temizleyip buradan da girebilirim. Için okçu kraliçemi iyi muhafaza ettim oradaki şeylerden, yani süper minyonlardan ve bir tane daha atacaktırım. Şeyin özelliğine basacağım. Cehennem fazla götürmesin diye. Oradaki cehennemle klan kalesini temizlemiş oldum. Şu an fazla bir vuran bir şey kalmadı farkındaysanız. Yani tam binici madencimi salacağım yer. Alt kısmı dediğim gibi temizliyorum çünkü hani hiçbir şey kalmadı ya. Barbar kralım orayı iyi götürecekler o kısmı. Ve kalan kısımdan da şu kısımdan da e, temizliyorum. Aslında Pekka'mı şuradan atabilirdim. Onu biraz o oyunun şeyine mi bağlı e, görmedim. Alt kısımdan yolladım. Onu da ayrı yerden temizletiyorum şuradan. E, ama köyü belediye binasıyla şuradaki cehennemi götürdüm ya. Çok güzel e, binici madencine gidecek bir yol bıraktım. Ondan koruyucu şeyden basmadım. Tam böyle biraz şuraya kısma geldiğimde koruyucunun özelliğine basmış oldum ve sadece kaya saçarlar vuruyor şu kısımda. Orada da şifa yardımıyla ilerlemiş oldum. Bir bakalım, az bir savunma kaldı. Ama ordu her tarafa dağılık olduğu için de e, kalan kısmı daha şekilde almış oldum. Bu köyde üç dedim. Şimdi binici madencisi gösterdim de ejder yarası yapmış olduğum saldırı var. Bir ondan bir ondan diyorum. Bir de ejder yarası saldırısını diyeceğim. Ordum bu şekilde. Orduma bir bakın. üç tane şey alıyorum. Görünmezlik aldım. iki tane klan kalemi alıyorum. Bir tane kendim alıyorum. Kendi öpçeğim de üç seviye. Onu çünkü at, ilk onu kullanır kullanmaz peşinden biraz erkenden atmış oluyorum. Ejder yarası saldırında bu şekilde yine diğer binicime yakın bir köy geldi. Şurada tam şu kısımda patlasa aslında bomba olmayacağını bilsem iki tane. İnsan güvenemiyor. Okçu Zeppelin rahat gelir. Binici madende de çok güzel yürür. Hatta şu iki kısımda çok güzel süper büyücüyle temizlenebilir. Ama e, fark etmiyor. Yine şu an yarasa saldırım var şeyle beraber. Zeppelin'i direkt belediye binasını almak için odaklayacağım. Bir bakalım nasıl yapmışım. İlk önce ben bu saldırıda Barbar Kralımla okçumu bir kısmı temizleme görevi veriyorum. Buz golemi, okçu ve barbarla. Üst kısmı attım, belki şu kısma kadar girerler diye e, ama buz golemini erkenden kilitlenecek. Erken şey yapacak. Buz golemin özelliğini tam bitmeye yakın kral şeyimin özelliğine basmam gerekiyor. Ama kilitlendikten sonra bastım. Biraz hem de dedim e, koruyucunun özelliği gene ona dokunurum ama orayı biraz kaçırmış olmalıyım. Orayı açıkçası kaçırdım ama fark etmedi. Okçum orayı Cehennem Kulesi'ne aldı ve rahat şekilde Zeppelin'le beraber koruyucumun özelliğine basarak da e, içeri soktum. Orada belediye binasını alacak. Çıkan yatılarım ve hızlandırma büyüsü kullanıyorum ben bunda. E, çünkü balonlarla beraber içeri çok hızlı kat ediyorlar. Biraz şurada fazla kullandım. Bak şurada da e, çıkan go şeyler buz golemlerini ordumu yavaşlatıyor ama geriye kalan tam sıkıştığı noktada can havliyle üst kısımdan gelen yarasa büyülerim, ya, yarasalarım Hop, son bir büyüm kaldı ama şuraları aldıktan sonra tıkanan orduyu, ejderleri iyi açmış oldu. Böylelikle e, bu köyü de üçlemiş olduk. Yarasa büyülerin son dokunuşuyla. Şuradaki büyücü de ona onlara vurmasaydı hızlı şey kalırdı ama çok az bir canı kalmış. Fark etmiyor. Ejderlerimde kaldığı için de son kısmı almış olacağım. Şöyle hızlandırayım. Birkaç tane yapmış olduğum hata etkeni var. Onları yapmasan zaten ordunun çoğunun sonuna bekletebiliyorsun. Bugünlük saldırım bu kadardı arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izleyip beğendiyseniz şimdiden teşekkür ederim. Herkes kendine iyi baksın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın arkadaşlar.